Ben Özel Okmeydanı emekçilerinden Kader, radyoloji teknisyeniyim. 18 yıldır burada çalışıyorum. Hastanemiz 2021 yılında Ercan Kesal tarafından Şafak grubuna devredildi. O döneme kadar maaşla ilgili herhangi bir sorun yaşamadık ama o dönemde de yine hak gaspımız oldu. Şöyle tazminatlarımız verilmeden biz devredildik o tarafa. Şafak grubu aldıktan sonra belli bir dönem maaş sorunu herhangi bir şey yaşamadık. Ama son 8 aydır maaşlarımızı geç alıyoruz. 2 ayda geriden aldık maaşlarımızı. 10 Kasım akşamı, yani 10 Kasım öğleden sonra bir teknik ekip hastaneye geliyor. Bir yerde yarık olduğu şeyle bir görüntü çekiyor. O görüntüyü yukarı genel müdüre yolluyor. Genel müdür de yönetime yolluyor. Yönetim de hastanedekileri hastaneyi boşaltması gerektiğini, ücretsiz izne ayırmak istediğine dair bir şey veriyor kendisi. Ultimatum veriyor. Onlar da geliyorlar. Hastane elemanını mutfağa götürüp mali müşavir tarafından bilgilendiriliyorlar ve doktorların o gün çıkışı yapılıyor. Personel de ücretsiz izne ayrılmaya çalışılıyor. Ama bizim arkadaşlarımız tabii ki buna tepki gösteriyor ve ücretsiz izin kısmını asla kabul etmiyorlar. O günden sonra pazartesi akşamından itibaren tepki göstermeye başladık ve hastanede kalmaya karar verdik. Ve şöyle bir ibareyle kalmaya karar verdik. Biz haklarımızı istiyoruz, bize güven uyandırmıyorsunuz. Özlük haklarımızı alıp buradan çıkmak istiyoruz diye bir ibareyle. Ama hiçbir şekilde yönetimden hiç kimse bizi muhatap almadı. İkinci günü DİSK, Dev Sağlık İş devreye girdi. Arkadaşlarımızın birçoğu oraya üye oldu ve biz Dev Sağlık İş avukatlarıyla süreci başlattık. Bir iki gün sonra tepkiden sonra bizimle muhatap olmaya telefon üzerinden başladılar ve şöyle demeye başladılar. Biz sizin haklarınızı zaten vereceğiz. Sadece belli bir süre ihtiyacımız var. Aracılar oluşturacağız. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Sürüncemeye almaya çalıştılar. Biz de kabul etmiyoruz. Bize bir gün verin. Avukatlarımız aracılığıyla söylendi bunlar. Bize bir gün verin. Biz sadece gelip o gün masada oturup haklarımızı alıp buradan gitmek istiyoruz. Ama bütün özlük haklarımızı istiyoruz. Daha sonra şöyle bir şey oldu. Kıdemi veririz, ihbarı vermeyiz, izinleri vermeyiz gibi şeylerle bize dönmeye başladılar. Biz o günden bugüne şöyle bir hukuk geliştirdik. Nereden ulaşırlarsa ulaşsınlar hiçbir özlük hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Bunların hepsini verene kadar biz buradayız. Buradan ayrılmayı düşünmüyoruz. Kıdem, ihbar, mesailerim, benim yıpranma payım var. Ben 19. yıla girdim. 18 yıl 10 aydır buradayım.
Mesailerim, ihbarım, kıdemim, yıpranma payım. Onlar 300, 400, 500, 600 gibi meblağlar insanlara öneriyorlar. Benim meblağım ciddi bir meblağ çıkıyor. Çünkü ben aynı zamanda atom enerjisine bağlıyım ve 4C'li dediğimiz aslında daha çok yıpranan ve daha çok şey kısmına giriyorum. Daha çok hasarlı kısmına giriyorum. Dolayısıyla da benim iki katına çıkıyor bütün haklarım. Ki başka anestezide orada burada çalışan diğer arkadaşlarım da değişik kapalı alan, riskli alan diye kendi çerçevesinde ayrılan bir bölüme ayrılıyor. Dolayısıyla hepsinin talep edeceği meblağ da değişiyor. Benimki de değişiyor, anestezininki de değişiyor, hemşireninki de değişiyor. Ama onlar tek kalemden ve çok cüzi miktarlara anlaşmaya çalışıyorlar. Mesela hiçbiri 500-600'ü aşmadı ki. En büyük arkadaşımız 27 yıldır burada. Bir onun kadar yüksek olan başka bir arkadaşıma sadece 500 TL, 500 bin TL şey yapmışlar, uygun görmüşler. Tekrar söylüyorum, bizim özlük haklarımızın tamamını, yani şu an deminden vurduğum gibi hepsinin alınması üzerine biz mücadele veriyoruz. Yani burada duruyoruz. Onları almadan kesinlikle şeyden vazgeçmeyeceğiz, mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.
Hastane kapanıyor. Hastane kapandı. Şu an itibariyle herkes gidebilir. Yalnız imzalarınızı atın. 2 aylık ücretsiz izine ayırıyoruz. Hastane güçlendirmesi yapıldıktan sonra tekrar dönüş yapacaksınız. Dedikleri bu. Bütün hepsi 10 dakika, 15 dakikada bitti. Ne deprem karot alınmış. Ben hastane kurulduğunda 1 yaşındaydı hastane. Ben burada çalışmaya başladığımda 98, şimdi 99 depremini de biz geçirdik burada. O zaman iki kat alt, şu girişte bir onun üstünde güçlendirme yapıldı kolonlarda. Arada gelip her sene bakıyorlar. Bir şey var mı yok mu kontrol ediyorlar. Herhangi bir şey bize söyleyen yok. Ben bebek yoğun bakım hemşiresiyim, bebek hemşiresiyim. Öyle bir risk varsa bu hastanede onca doğum, onca bebeği nasıl riske atıyorlar? Hadi bizden vazgeçtik. Onlar bizim geleceğimiz. Onlar bizim toplumun geleceği. Nasıl onlar riske attılar? Madem öyle, değil mi? Bunu yapmadılar. Onca bebek doğdu. Binlerce bebek doğdu burada.
Şimdi bir risk vardır, gördük, karot alalım, bir bakalım, değerlendirelim, gönderelim, sonucu görelim. Gerçekten hani bizde böyle konuşmaları gerekir. Bir risk varsa eğer, o zaman biz onu size iletiriz, ona göre önlem alırız. Biz de dedik ki hayır, biz burayı terk etmeyeceğiz. O zaman siz de karot alın, bakalım ne derece riskli görelim, ona göre yolumuzu çizelim. Ben mahkemeyle yani şey bile, ihtarname bile göndermedim. Ta ki karotun sonucu çıkana kadar. Olur da olumlu çıkar, olur da devam ederiz diye bekledim. Karotun sonucu çıktıktan sonra ihtarnameyi gönderdim ben. Şimdi saygımdan ben kaç yıldır buradayım? 26 senedir buradayım. Ben bu şekilde gitmeyi ister miyim? Sosyal haklarımızı istiyoruz bir fiil. Maaşlarımız yatmadı. Mesaim de var içeride az da olsa. Ben sorumluydum da fazla nöbet tutmuyordum ama vardı yine bir iki nöbetim benim. Kıdemim var, ihbarım var. Senelik izinden 10 günüm var. Bunları istiyoruz.